Kabakulak bulaşıcı bir hastalıktır. Daha çok çocukluk çağında gördüğümüz bir hastalıktır. Belirtileri ateş, halsizlik, iştahsızlık. Öncelikle tek bir kulakta ve kulağın arkasında başlayan, boyunda başlayan şişlikle bir iki gün başlar. Bir iki gün sonra diğer kulak lojuna da geçer. Tükrük bezlerini tutan bir hastalık. Dolayısıyla en sık gördüğümüz tükrük bezi kulak arkasında parotis dediğimiz bezdir. Çenenin altında da tükrük bezlerimiz vardır. Bütün boyun şişebilir. Öncelikle tek taraflı başlar ve iki taraflı devam eder. Ayrıca yemek yerken ağrı duyabilir hasta. Acı, ekşi, tatlı, tuzlu gibi keskin tatlar sırasında tükrük bezi kasıldığı için ağrılı yemek yeme ya da yemek yiyememe bulgulardan bir tanesidir.